Kıvanç hep bir yerlere bir şeyler fırlatıyorlar ya. Bizim salon büyük olduğu için ben mutfağı süpürdüm, Kıvanç'ın odasını süpürdüm, bizim odayı süpürdüm ama odalar küçük olduğu için hareket etmem de çok zor oluyor. O yüzden diğer odaları süpürürken göstermedim. Salon zaten yetiyor. Salonu süpürmek yarım saatimi alıyor. Kıvanç'ın oyuncaklarını toparla, koltukları süpür, örtüleri silkele, ser. Örtüleri yeni yıkamıştım, onları serdim. Yoruldum, şimdi evi süpüreceğim. Diğer odaları süpürdüm. Sileceğim. Toz alacağım. Sonra yemek yapacağım. Banyoyu yıkayacağım. O zaman devam edelim. Nasıl ya?
Ben bayağı yoruldum. Terledim. Evi süpürdüm, sildim. Şöyle göstereyim. Temiz oldu. Toz alacağım şimdi. Süpürdüm, sildim. Çok yoruldum. Çekemedim. Diğer odaları her yeri sildim. Toz alacağım. Kalan suyumla balkonu yıkayacağım. Yağmur falan yağdı. Balkon bayağı pislendi. Çamaşır asacağım. Öyle. Devam. Bununla televizyon üzerindeki tozu aldım. Kıvanç hep oyuncaklarını vurdurmuş. Üniteye bazı yerlerde oyuncak izi olmuş, çıkmıyor. Allah yoruldum, oturacağım şöyle. Bu arada Kıvanç'la babası babaannesine gittiler. Ondan yoklar. Şu bezi Şöyle yıkıp geliyorum cifli olduğu için. Az önce ciflediğim için tekrardan duruluyorum. Merhaba arkadaşlar. Temizliğim bitti sonunda. Gerçekten çok yoruldum yani. Evi süpürdüm, sildim, toz aldım. Saçlarımı düzleştireceğim. Şimdi şöyle önüme bir örtü seriyorum ki saçlar yere dökülmesin diye. Evi süpürdüm, sildim, toz aldım, toparladım falan. Saçlarım dökülüyor. Oradan da Kıvanç'la babası zaten burada değillerdi. Onlar babaannesine gitmişlerdi. Seni görmüyorlar oğlum. Kıvanç da daha uyumadı.
Ben uyudum.
Tamam. He.
Ben uyumadım babadan.
O yüzden uyumamış Kıvanç. Babasını bekliyor. Babam beni sallasın dedi. Değil mi oğlum?
Bakın tek atak.
İşte arkadaşlar bak oyuncak diyor. Lego. Hadi git bakalım sen. Şöyle Remington'ın bir düzleştiricisi var.
Bak annenin o atak.
Evet benim oğlum bu. Hadi sen git babanın yanına. Şöyle yere koyuyorum. Mesela saçlarım böyle yıkandıktan sonra hani böyle bir kabarıyor. İlk böyle bir kıvırcık oluyor. O halini böyle bir süre seviyorum. Sonra o kıvırcıklıklar sönüyor. Böyle dışarı çıktığımda özellikle şu tepesi var ya, kamerada gözükmüyor. Bu arada kameraya da bakmıyorum. Dışarı çıktığımda özellikle şu tepesi <laughs> kıvırcıklıklar böyle kabarıyor. Asla hani bir düzgün durmuyor. Hani böyle hep böyle bir yorgun, uykusuz, bakımsız gözüküyor yani. O yüzden düzleştirmem gerekiyor. Düzleştireceğim.
Ne oluyor Kıvanç? Şöyle kalın kalın alıyorum. Ne fark ediyorsun? Salla da şunu uyusun bari.
Uyumuyor ki.
Nasıl uyumuyor? Uyuyor çocuk, ağzını açıp açıp duruyor. Kıvanç, baba sallasın seni. Tamam hadi geç o tarafa.
Baba dedi, söyle beni. Baba söyle.
Hadi sallayayım hadi. Çok uyuyacaksın ya sanki.
Uyuyor uyuyor.
Baba uyuyor.
Evet saçım düzleşti. Biraz aceleydi, bir de kalın kalın yaptığım için biraz kabarık oldu. Düzleştireceğim. Ne oldu aşkım?
Hı?
Ne oldu?
Niye acele ediyorsun aşkım?
Kıvancı uyutacağım ya, o yüzden acele ediyorum.
Evet, olacak yarım saat.
Olsun, saati geçmesin çocuğun. Biri sen salla dedi. Babası sallayınca uyumadı. Düzleştirince daha bir insana benziyorum. <laughs> Ha, değil mi? Daha güzel oldu. Şu düzleştiriciyi kapatayım.
Rahat dur Kıvanç.
Anne, ben birlikte çalışmadı.
Efendim. Ne yapalım?
Atalım birlikte tanıtır.
Anlamıyorum.
Tanıtır.
Anlamadım.
Tanıtır.
Birlikte bir şey yapalım diyor ama anlamadım ne yapalım. Şöyle iyice saçımı temizleyip şöyle örtüyü koymuşum iyi ki. Çünkü hep saç döküldü. Örtüyü sonra silkeleyeceğim. Kıvanç güzel oldu mu? Çok güzel oldu. Ve şimdi de küçük çaplı gratis alışverişimi göstereceğim size şöyle. Bayağıdır gratis'e gitmiyordum. Artık eskisi kadar hevesim yok. İhtiyaç dahilinde gidiyorum. Bir şeyim eksildiği zaman veya bittiği zaman gidiyorum. Aslında eskiden de çok fazla bir şey almıyordum ama sadece ruj, oje falan çok alıyordum. Artık almıyorum çünkü fazlasıyla var. Yani bitmesini bekliyorum. Fondötenim bitmiş bu ara. Aslında bir tane var ama tarihi geçmiş. Tarihi geçtiği için de kullanmak istemiyorum. Fondöten de çok kullanmak istemiyorum.
Bana bakın. Bana bakın.
Akak bana bakın diyor.
Dur Kıvanç. Ne diyordum Kıvanç, unutturdun bana. Ürünlerim bittiği zaman, ihtiyacım olduğu zaman alıyorum. Bunlar da ihtiyaç olan alışverişleri şöyle gösteriyorum. Öncelikle şöyle bir fişim var. Önce neyden başlayalım? Asetonum bitmişti. Aseton aldım kendime. Şöyle Benri'nin asetonu. Pro ve B5 E vitamini tırnaklara zarar vermeden nazikçe temizler. Ekstra güçlü besleyici formül. Benri'nin şöyle bir 225 mililitrelik asetonu var. Onu aldım. Bunun böyle pompalı olanı, basmalı olanları vardı. O da indirimdeydi. 22 liraydı. Bu da 11 TL'ydi. İndirime girmişti. Hatta kaç paradan indirime girdiği yazıyor mu? Ona bir bakayım. Yazmıyor. Bu da yine kaç paraydı? 40 civarı bir şey miydi? Neydi? 11 liraya mı düşmüştü? Yalan olmasın valla. Kaç paraydı bilmiyorum ama 11 liraya düşmüştü. Ben de bunu aldım.
Neden söylüyorum?
Bana yeter diye düşünüyorum. Çünkü bunların bu küçük boyları var.
Neden söylüyorum?
Onları kullandığım zaman bana bayağı bir gidiyor. Onlar bayağı bir gidiyorsa bu daha da bir bayağı gider.
Neden
Çünkü ben zaten tek bir pamukla bütün tırnaklarımı çıkarıyorum yani.
neden söylüyorum?
Bunu aldım.
Neden söyledim? Neden söyledim?
Yalan mı söyledim? Bir de şöyle Elidor'un Hindistan cevizi yağı onarıcı ve konuşamadım ya. Hindistan cevizi yağı onarıcı ve yıpranma karşıtı serum bakım yağı. Bunu aldım şu şekilde. Ben daha önce bunun Pantene markası olanını kullanmıştım ama bayağıdır, bayağıdır almıyordum.
Akaka, akak bunu almadın ne?
Alayım dedim. Hem güzel kokuyor bu. Evet, akaklar bunu almış annesi. Parlaklık veriyor. Yumuşatıyor. Şöyle bir bakayım, kokuyor mu bu? Ah, güzel kokuyor. Argan yağı kokuyor, evet. Bunların boyu küçülmüş ama sanki ya. Pantene markası olan biraz daha birkaç kuruş oynuyor diye. Birkaç lira oynuyordu arada. Ben de bu yüzden Elidor'u alayım dedim ama bunların boyu kısalmış sanki. Benim aldığım dönemde bunların boyu biraz daha uzundu. Ne diyecektim Kıvanç? Saça parlaklık veriyor, güzel kokuyor. Bir de biz yazın denize gideceğimiz için o zaman da saçları çok yıpranmış oluyor. Belki daha onarır. Şöyle bir, hatta bakayım kullanım talimatı var mı? <laughs> Kullanım talimatı. Yazıyor mu? Yazmıyor. Ha, yazıyormuş. Avucuna 3-4 pompa sık ve yıkanmış saçına ortalarından uçlarına doğru uygula. Saçlarını şekillendirmek ve daha parlak saçlar için kuru saçına da uygulayabilirsin. Gözleri temas halinde bol suyla yıkayınız diyor. 1, 2, 3. 3 pompa yeter diye düşünüyorum. Aa, güzel kokuyor. Koklayacak mı? Gel. Sen de kokla. Dur. Güzel kokuyor mu? Lan elini sürme. Peki. <laughs> Çok komiksin ya. Şöyle yapıyoruz.
Anne bana
Kayıp mı ettiler? Arka planda da Survivor izliyoruz.
bana
Anneciğim bu sabun falan değil. Bu krem. Saç kremi anneler sürer. Ay çok güzel kokuyormuş argan yağı. Yok, Hindistan cevizi yağı.
annem bundan bana sık.
Dur oğlum efendim. Anneciğim o parfüm değil. Dur bir tanem dur. O parfüm değil. Aa çok güzel koktu Kıvanç. Hem de yumuşacık yaptı böyle.
Anneciğim bana buradan
Parladı mı? Yani.
sana sık bu.
Saç uçlarına sürüyoruz arkadaşlar. Çok güzel. Hadi gel senin kafana da süreyim şöyle. Elimde kalanı. Evet dediğim gibi şöyle. Ben asetonunu aldım. Elidor'un şu saç bakım yağını aldım. 20 TL üzeri alışverişte kasa arkası ürünler vardı. Onlardan biri de Morfos saç spreyiydi. Evet.
Baba.
50 lira olmuş bu Morfos saç spreyi. Şu arkadaşlar. 50 lira olmuş bu. Yani 300 ml. Bunların daha küçükleri var. Biz bunların daha küçüğünü mü alıyorduk?
Bu ne? Bu ne?
Onun fiyatına bakmadım bunun.
Bu ne?
Bu babası kafasına sıkıyor ya.
Baba.
Saçını yıkadıktan sonra sıkıyor ya o.
Ha.
Evet, 20 TL ve üzeri alışverişinizde kasa arkası ürünü olarak vardı. 50 TL'ydi bu. İndirime 25 liraya denk geliyordu. Burak da bundan çok sık kullandığı için dedim ki alayım dedim, hazır indirimdeyken 50 liraya neden alalım, hazır indirimdeyken 25 liraya alalım dedik. Ve şansa ki 12'de zaten bitmiş. Benim de bittiğinden haberim yoktu.
Anne benim
Kendim kullanmadığım için.
tındığımda benim tındığımda nerede?
He? Neyse. İndirimden de bunu aldım. 25 liraydı. 50 liradan 25'e düşmüştü. Bir de şu Benri'nin asetonunu aldım ve bir de şöyle saç bakım yağımı aldım. Tamamen hesaplı ve ihtiyaç dahilinde bir alışveriş yaptım. Gereksiz hiçbir şey almadım. Bu kadar arkadaşlar. Videomuzu bu şekilde kapatıyorum. Benim gratis alışverişim bu şekildeydi.
Anneciğim.
Başka da bir şey almamışım. Evet arkadaşlar, bugünlük videom bu kadardı. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sen de gel, bay bay yap. Kıvanç da yapıyor oradan, gel. Dur dur. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Bay bay yap. Bay bay. <laughs>